Sok. Sok yan cebime. Sok lan. Ne gerizekalı herif ya. Yan cebime sokamıyor.
<laughs> Hayırdır hocam?
Allah Allah.
Çalışma mı yapıyorsunuz?
Evet.
Ne çalışması?
Bugün Zübük filmindeki Kemal Sunal'ın rüşvet sahnesini canlandırıyorum.
Evet hocam. Bu gidişle sizi de beyaz perdede göreceğiz herhalde.
İnşallah.
<laughs> İnşallah. Buyurun yerimizi alalım. Bugünkü içeriğimize bakalım ne çekeceğiz.
Tamam. Yerimize geçelim. Evet arkadaşlar. Bugün konuşacağımız konu ortamıza takılanları konuşacağız.
Evet. Bugün ilk olarak gazeteci, YouTuber Memduh Bayraktaroğlu'nun 3 Aralık günü yayınladığı Hak, Hukuk, Adalet konulu içeriğinde Batmanlı ressam Ahmet Güneş Tekin'in çok başarılı olduğunu söylüyor. Örnek veriyor o kişi anlattığı konuda. Sonra da Ahmet Güneş Tekin elit değil ama bugün Ahmet Güneştekin Türkiye'nin en elit sanatçılarından biri diyor. Ben de bu elit nedir diye baktım. İzleyelim önce onu hocam.
İzleyelim.
Tamam.
Elit değil Ahmet. Ama bugün Ahmet Güneştekin Türkiye'nin en melit sanatçılarından biri.
Google'da Merit yazınca anlamı cenin çıkıyor.
Evet.
Demek ki Ahmet Güneştekin Türkiye'nin en cenin sanatçılarından biri diyor. Sayın Bayraktaroğlu, ihtiyar delikanlı, seni seviyoruz. Biraz daha dikkat diyoruz.
Evet. Çok enerjik bir abimiz kendisi. Olabilir böyle yanlışlıklar ama yani ilginç olan, ben sonra yorumlara baktım ya kimse buna bir şey demiş mi, elit nedir diye. Hiçbir tane de soran yok yani hocam. Biz dinliyoruz bir konuşmayı.
Hı hı.
Öyle koyun gibi dinliyoruz yani millet olarak. Herkes övme, yağlama, yıkama tarzı mesajlar hep böyle YouTuber'lara.
Evet.
Zaten karşı fikir yazsam belki de onlar koymuyorlar yani böyle bir yöntem de var. Şimdi adamın açığını bulsan, yanlışını bulsan adam koymak da işine gelmiyor. Zaten bizim milletin de yazdığını da onu fark ettiğini de pek zannetmiyorum çoğunun. Böyle bir yan da var.
Evet. Memduh abiyi severiz.
Evet.
İbibik içeriğimizde onun sayesinde yapmıştık değil mi hocam?
Evet.
Horoza ibibik ya dedi, bildiğiniz ibibik işte horoz dedi. <laughs> Oradan doğdu o güzel içeriğimiz.
Hı hı. Evet.
Kendisine de yazdım, söyledim yani mesajla. Kalp yaptı mesajıma o zaman.
Hı hı. Teşekkür ediyor yani.
Şimdi <laughs> evet. Evet, şimdi bir başka abimiz, yine sevdiğimiz Nihat Genç. Onun da 2 Aralık günü yayınladığı Gladio Yargılanıyor içeriğinin başlarında Sedat Peker'in yaptık.
Kıymetli kardeşlerim.
Allah! <laughs> Ne oldu hocam ya? Sedat Peker'i duyunca coşuyor.
Sedat Peker'i duyunca kendimi tutamadım. Evet, coştum.
Allah, ben korkuttun hocam ya.
Tamam.
Evet, Sedat Peker'in yaptıklarını anlatıyor. Beni çok etkiledi diyor yaptıkları. Bir anda bu kadar kirli ve pis ilişkiler ağının içinde yaşarken bir anda çıkıp Allah'a sığınıp ya da Türk milletine sığınıp bildiği ne varsa ortaya dökmesi, bu yani çok destanlarda, efsanelerde, romanlarda, sinemalarda bulamayacağınız büyük bir kahramanlık hikayesidir diyor. Burada şimdi Sedat Peker kahramanlık için mi yaptı bunu? Yani durduk yerde. Değil. Onu da canını acıttılar. Onun. O da onların canını acıtmak için yaptı. Hani kendi canı yanınca arkadaşlarına şey oldu. Çevresine düşman oldu bu sefer. Onlardan ölç alıyor yani adam.
İntikam alıyor yani.
Ya evet, yani bunu göz ardı edip sırf Nihat abi dinlesek, bilmeyen birisi olsa vay be diyecek ya, ne kahraman adam bu Sedat Peker diyecek.
Hı hı.
Bu da yanlış bir bilgi olacak. Onu kahramanlık için, vatan millet için yapmadı. Yapsaydı yıllardan beri yapardı. Hocam bugüne kadar çorba kaynarken güzeldi.
Evet.
Çorbayı kaynatıyordu. Onlarla yiyordu.
Hı hı.
Menfaatler çatışınca o da onlara saldırdı. Onlar ona şey bir de herhalde. Avrupa'ya yolladılar onu İçişleri Bakanı. Sonra getireceğiz diye, geleceksin döneceksin diye yolladılar. Ondan sonra arkasından suç duyurusu yaptılar galiba. Böyle bir çatışma oldu orada. Oradan başladı. Hani dönüyorduk abi falan diyordu içeriklerde. Değil mi?
Hı hı.
Azıkladınız beni, kandırdınız diyordu diyor yani. Benim hatırladığım o. Yanlış da olabilir.
Evet hocam. Sırada.
Şimdi de sırada Hasan Kaya Hoca'nın Cumhuriyet karşıtlığı yapanların Cumhuriyet'in nimetlerinden en çok yararlanmasına sinir oluşunu izleyelim.
Evet, çok sempatik bir hocamız Hasan Bey. Hasan Kaya hocamız. Öyle lafı da ağzında gevelemiyor.
Hı hı.
Çatır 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 anlatıyor. Ne desen cevabını hemen veriyor. Böyle bazı profesör geçinenler gibi ne dediği anlaşılmayıp ağzında laf geveleyenlerden değil. Şimdi izleyelim onu hocam.
İzleyelim.
Şunu demek istiyorum. Roman yazıyorsun. Roman bir batı sanatıdır. Ama batıcılığa karşısın. Okey. Ya gerçekten nedenlerini tartışmadan söylüyorum. Bu seni çok büyük bir paradoksta bırakmıyor mu?
İşte paradoksta bırakıyor. Şöyle bir paradoks. Evet, işte Cumhuriyet yukarıdan zembille aşağı indi. Kültürel olarak kök salamadı. İyi güzel hoş da. Yani Cumhuriyet olmasaydı ne olurdu ki? Şunu sormak istiyorum. <laughs> Cumhuriyet olmasaydı, Atatürk bu Cumhuriyeti kurmasaydı, işte imparatorluktan sonra ne bileyim Sevr Anlaşması devrede olsaydı. Bugün acaba Orhan Pamuk bu romanını yazmış olabilir miydi? Yani şunu söylemek istiyorum. Cumhuriyet kurulmasaydı Boğaz'ın suları hiç çekilmezdi. Orada da bir şey ortaya çıkmazdı. <laughs> Çünkü Orhan Pamuk'un o entel babası var ya, babasının bavulunda bulmuş ya o romanları. Nobel Edebiyat Ödülü konuşması. O zaman affedersin, Orhan Pamuk'un babası bok olurdu sahip o bavula. Acaba Orhan Pamuk bugün okur yazar olur muydu? Yani demek istediğim şu. Ben de şu an bir roman yazdım. Eğer Cumhuriyet kurulmasaydı romanını yazdım. Bunlar da yöntemdir. Historiografidir. Alternatif tarihlerdir. Mesela Hitler Savaşı kazansaydı. The Man in the High Castle. Romanı da var onun. Ya da mesela böyle de bir roman yazılmalı. Mesela Alev Hanım, Alev Alatlı Hanım bence bu romanı ele almalı. Türkiye kurulmasaydı o güçlü Alev Alatlı'nın hayal ettiğinin romanını ben okumak isterdim. Bu da mesela bir roman konusu. Yani öyle düşünüyorlar ki ya affedersin ama siktir boktan Amerikan sinemasında o kelebek etkisi filmleri var ya, atıyorum 23 Mayıs'ta uyanıyor, o gün doğum günü, ölüyor, yine o gün uyanıyor. En küçük değişiklikte nelere nelere mal oluyor. Aptal saptal Amerikan senaristleri bunu böyle bütün izafiyet kuramlarının ışığında ele alabiliyorken işte Cumhuriyet baskı yaptı filan falan. En çok yine bunu iddia edenler Cumhuriyet'in sefasını sürüyor. Ben de buna çok <laughs> tilt oluyorum yani. Tilt oluyorum. Hayret bir şey ya. Hele hele Orhan Pamuk. O kadar şık şık Londra'da 8 sene evvel o kadar postkolonyal 3. Dünya edebiyat kuramlarına uygun pozlar veriyor ki. O zaman Hintli bir sevgilisi vardı. Bütün Hint yani folklorik kıyafetiyle. Burada üçüncü gözü. Orhan Pamuk Şey poz veriyor yani havaalanında. Cumhuriyet olmasaydı sen o sevgiliyi zor bulurdun.
Peki tekrar bu kadar edebiyat dedikodusu yeter.
Yo hayır yapacağım. Gelelim Mine Söğüt'e. O var ya o. Beni hiç Bodrum'a çağırmıyor. <laughs>
Burada Alev Alatlı yine ortamıza takıldı.
Evet, serseri mayın gibi ortalıkta geziyor hocam. Takılacak olta arıyor adet.
Evet.
Evet.
Edebiyat alanında Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülünü oltalıyor.
Ortalıyor onu değil mi?
Evet.
İşi biliyor.
Hı
İş bilenin kılıç kuşananın demişler hocam.
hı.
Sen şimdi burada dünyanın en güzel kitabını yazsan, bir PR'ın yoksa yani hiç ne okuyan olur ne tanıyan olur.
Hı
Yani bu bizim kendi sözümüz değil. Yazmış, kitap yazmış adamların, hatta tanınmış da kişiden duydum bunu. Öyle yani pazarlamayı bilmedin mi ne ödül alırsın ne seni tanıyan oluyor.
hı.
Pazarlama önemli çağımızda.
Tabii.
Eskiden çok ne güzelmiş ya hocam. Artist az. Ne yapsalar bütün millet onu seyrediyor. Öyle ortamda meşhur olmak kolay. Yaptığını izletmek kolay.
Hı hı.
Yazdığını okutmak kolay. Yani günümüzde tanınabilmek çok zor işte. Onu diyorum.
Hı hı.
Öyle o dönemlerde öyle bir şansları da varmış. Biz çok zorluk çektik Türk sinemasını çekerken falan diye anlatıyorlar da günümüz Türkiye'sinde de her kanaldan binlerce içerik var. Onların içinde tanınmak, bilinmek zorluğu var yani şimdi de. Buyurun hocam.
Hasan Kaya hocamız Cumhuriyet kurulmasaydı nasıl bir yaşamımız olacaktır?
Hmm.
Romanını yazsın Alev Alatlı görelim bakalım diyor.
Evet.
Adeta meydan okuyor.
<laughs> Evet yani sen madem o kadar övüyorsun Osmanlı'yı, lafları konuşuyorsun.
Hı hı.
Roman da var, bir sürü romanı var. Yaz da görelim, filmi dizi filmi çekilsin.
Hı hı.
Sen hayal dünyasında pembe dünya kurabilirsin ama gerçekçiliğe uymadı mı zaten bir değeri olmayacak sonuçta onun yine.
Hı hı.
Peki hocam.
Evet arkadaşlar, bir içiniz daha sonuna erdik. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.